Bu salondaki diğer işlerinden gelen delege arkadaşlarım lütfen bunu gözden kaçırmasın. Kendi evinde iradeyi alamayan benim bölgemde beni temsil edemez. Önce kendi bahçeni temizleyeceksin, sonra başkasının bahçesini temizlemeye talep edeceksin. Sen her şarta göre sandıkları da bölsen, iş yerlerini de ayırsan, kişileri tek tek de farklı yerlere alsan da bu iradenin önüne geçemeyeceksin. Değerli abilerimiz, değerli Türk İş Bölge Başkanımız söyledi. Arkadaşlar bir olalım, kucaklaşalım. Başkanım, kucaklaşmaya imkanımız yok. Bizi kucaklayan yok, reddedenler var. Sevgili dostlarım, sevgili arkadaşlarım,
Dalaman, Dalaman, Dalaman anlat, Dalaman.
buradaki bir irade olayını göz ardı etmeden bir kurulu ifade edeceğiz. Eğrisiyle doğrusuyla, sevabıyla günahıyla. Ama asıl temenni Türk Harb-iş Sendikası'nın kazanması, asıl temenni Türk İşçi Hareketi'nin kazanması. Bundan kimsenin kuşkusu olmasın. Demokrasi ise sonuna kadar demokrasi. Şubemizde yöneticilerimiz bir çalışma raporu yazmışlar. Sağ olsunlar, çok teşekkür ediyorum. Başkanım da söyledi. Önümüzdeki günlerde 1 Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. Başkanım, çalışma raporundan gözden kaçırmışsınız Necati Başkanım. Bizim yöneticilerimiz 2, 3, 4 tane 1 Mayıs geçiyor her kurul arası. Ya birine ya ikisine katılırlar. Diğerlerinde yoklar. Orada bizler oradayız. Görüyoruz. Onları da buraya faaliyet olarak yazanlar sansın. O işçinin hepsini oraya getirmek lazım. Onu getirmek için de irade sahibi olmak lazım. Tabanı temsil etmek lazım. Ben kendi iş yerimden birkaç örnek vereceğim. Sendikacılığın ana unsuru işçisini savunmak, işçisinin avukatı olmak, işçisinin sorunlarında yanında olmak, işçisine çözüm üretmek. Maalesef benim iş yerimde kendi imzaları da bulunan toplu iş sözleşmesinin 14 tane yaklaşık maddesi ihlal ediliyor. Bizler izin karşılığı zorunlu mesai kalıyoruz. Yöneticilerimizden tık yok. Bizler dış göreve gidiyoruz. Harcırah kapsamında olan harcırah alamıyoruz. Bizim yöneticilerimiz diyor ki ya arkadaşlar vallahi ayıp diyor. Size araba da tahsis ediyor işveren. Arabayla da gidip geliyorsunuz. Ya 8'de gidiyorsunuz. Saat 5.30'da da dönüyorsunuz. Bir de harcırah istiyorsunuz diyor.
Siz hak ediyor musunuz diye soruyor.
Siz bunu hak ediyor musunuz noktasında serzenişte bulunuyor. Ancak işveren adına gelen müfettiş diyor ki siz bunu hak edersiniz. Bunu alırsınız diyor.
İşte bizi savunacak arkadaşlar. Ne kadar istiyorsan. Arkadaşlar, dün bölgemizde 2003 seçimi öncesi aynı bugünlerde İzmir'de İzmir Dikim Evi'nin kapanma kararı alındı. Aynı yöneticilerimizle, aynı iradeyle 171 tane arkadaşımız senelerce ekmek yediği kapıları kapandı. Demin bir arkadaşım seslendi Türk İş Başkanımıza. Doğru söyledi başkanım. Biz Türk Harb-iş çalışanı olarak o bölgede o günkü şartlarda yaklaşık 1000-1200 kişi vardı. Bir tane basın açıklaması yapılmadan bizim kardeşlerimizin iş yeri dağıldı. Biz kimle alalım?